Son zamanlarda kendimi çok sorguluyorum. Ben niye çalışıyorum ya? Gerçekten ben niye çalışıyorum ya? İçkim yok, kumarım yok. Tinder, Minder, OkCupid, bilmem ne, Bumble'ım yok. Yemek anlayışı desen ekmek arası peynir, zeytin. Yani hayatım nefes alıp karbonhidrat tüketmekten ibaret. Ya mahallenin kedileri benden iyi besleniyor. Onların hiç değilse 8-5 mesaileri yok. Bilim adamları ışık hızı geçilmez diyordu. Ha? Geçildi abi. Hani ışık hızı geçilmezdi? Geçildi, geçildi. Benim maaşımın bitme süresi ışık hızını geçti. Ya ben bazı aylar maaşımın daha hesabıma düşmeden, daha ham veri halindeyken bittiğini biliyorum. Para bir yatıyor, sonra bir bakıyorum otomatik ödemenin dehlizlerinde yok olup gitmiş. Yani buharlaşmış. Maaş falan yok ortada. Ya bir insan uğruna bir ay boyunca çalıştığı maaşıyla bu kadar yabancılaşabilir mi ya? Ben hesabımda bir görünüp aniden kaybolan rakamlarla aramda bağ kuramıyorum. Kurabilen varsa söylesin. Ya bence maaş dediğin şey zaten bir illüzyon, bir halüsinasyon, bir yanılsama. Ben paranın nasıl bir şey olduğunu unuttum. Üzerinde kim vardı ya en son? Zaten o benim maaşım değil. Yo, kabul etmiyorum. O kredi kartımın maaşı, o benim kiramın maaşı. Ay başı geliyor, bir bakıyorum. Aa, kiramın maaşı yatmış. Kredi kartımın maaşı yatmış. Bu kimse beni maaş aldığıma inandıramaz. İnandıramaz. Biz neyiz biliyor musunuz aslında? Bir para transfer zincirinin ara halkalarıyız. Ben sadece taşıyıcıyım. Ben maaşımla ödemeler arasında bir köprüyüm. Biz alıcı değiliz kardeşim. Biz aracıyız. Buradan o yetkililere sesleniyorum. Bundan sonra o maaş bana değil, direkt alacaklılara yatsın. Niye beni uğraştırıyorsunuz kardeşim? Onlara yatacak paranın işlemleriyle niye ben uğraşıyorum ki? Hamalınız mıyım ben sizin? Bundan sonra ben o işlerle vakit makit harcamak istemiyorum. Ev sahibinin IBAN'ını veriyorum, oraya gönderin. Yeter ya. Ya güzel kardeşim, bizim piramitleri yapan kölelerden ne farkımız var? Biz de bordrolu mahkumlarız. Değil miyiz? Onların hiç değilse barınma sorunları yokmuş. Onlara en azından karın tokluğuna bira ekmek veriliyormuş. Sen bir hesapla bakalım, günde 3 öğün bira ekmek sana kaça mal oluyor? Bir hesapla ya. Ya birayı geçtim, biz karpuzu dilimle, kirazı taneyle yiyoruz. Bir şey soracağım. Bu yaz bu memleketle kiraz yiyen kaç kişi var? Ha? Yazın Allah aşkına. Yani söyleyin ya. Söyleyin kardeşim. Kiraz yiyebilen kaç kişisiniz? Bu bizimki ne biliyor musunuz? Finansal kölelik. Tek eksiğimiz zincirlerimiz. Zincirde takıldı mı tamamdır. Öyle elinde bir karton kahve taşımakla özgür olmuyorsun canım kardeşim. Sadece kafeinli köle oluyorsun. İş çıkışlarında şartlı tahliye ediliyorsun. Ertesi gün köleliğe devam. Bir de bunun patronu, müdürü, çakalı, çukulu bilmem nesi çıkıyor utanmadan. Performansınızı düşük bulduk bu ay. Aidiyet duygunuz gelişmemiş.
Seni öyle bir döverim, öyle bir döverim, öyle bir söverim ki. Sor bir bakalım, senin verdiğin o maaşla ben kiramı ödeyebiliyor muyum acaba? Sen benim kiramı öde, bak ben nasıl o şirketin kolonlarına, duvarlarına, tonerine dönüşüyorum. Bundan sonra delirmemek için ileri seviye bir kabullenişe geçmeye karar verdim. Gerçekten. Artık hesabıma bakınca ne yapalım nasibim buymuş deyip geçeceğim. Bir nevi ermişlik mertebesi. Yoksa bir tık üstü delilik.